Ve burada minik bir aynamız var arkadaşlar. Şöyle kısa bir bakış açısıyla gezdireyim yine. O da bu şekilde arkadaşlar. Şurada da bir tuvalet var. Arkadaşlar şimdi valizlerimizi luggage store'a bıraktık. Şimdi Vatikan'a geçiyoruz. Oraları da size detaylı göstereceğim. Arkadaşlar bu duvarı geçince Vatikan'dayız. Vatikan'a geçmek için şimdi sırada bekliyoruz arkadaşlar. Bayağı kalabalık. Arkadaşlar yarın Papa burada konuşma yapacakmış. Biz bir gün önceden geldik. Arkadaşlar şimdi burada meşhur tiramisu'ya geldik. Adı Pompi diye. Hemen göstereyim size. Fiyatı beş euro. Eğer masada oturarak yerseniz de altı euro oluyor. Arkadaşlar şimdi Vatikan'ı gezdik. Ee, altıya on geçe Viyana'ya uç, e, trenimiz var. Oraya geldik. Şimdi Viyana'ya geçiyoruz. Floransa'dan Pisa. Sonra Pisa'dan yeniden Floransa. Çünkü benim orada kaldık. Sonrasında Roma, Vatikan ve Viyana son şeyimiz. Sonra Cemre İstanbul'a, ben de Floransa'ya geri döneceğim. Evet arkadaşlar, gelmek üzereyiz. Yol çok kötüydü. on dört saat çok üşüdük akşam. Şimdi yolu göstereyim size. Son bir durağımız kaldı. Cemre üç gün burada kalacağız. Cemre sonrasında İstanbul'a, ben Floransa yine bunu kullanarak on bir saatte geleceğim. Çok soğuktu. Akşam dondum. Ama geldik. Fakat Paskalya'dan dolayı çoğu yer açık değilmiş. Cemre şu anda onları araştırıyor. Bakalım. Şeyimizde, otelimizde dörtte varış yapabiliyoruz. Şu anda şey, luggage store'lara bırakacağız.
Arkadaşlar luggage store'a bıraktık. İki saattir parayı bozdurmaya çalışıyoruz. Bu tabakkarıcıya da sordum, şey dedi, bir şey alman gerekiyor illaki.
Diğerleri de dedi. Exchange yapmıyoruz dediler.
Ee, şey bozuk paranız olması gerekiyormuş böyle tren istasyonlarında falan olan yerlerde, haberiniz olsun. Avusturya'da böyle. İki buçuk euroya e, biz iki valiz, iki tane de çanta, üç buçuk koyduk. E, bayağı da sığdı. Dün kazıklandık ama bence. Ama başka da şansımız yoktu. sekiz euro verdik. Pardon, beş euro verdik.
on euro verdik. beş beş.
Toplam iki iki on euro verdik. Yani.
Le, le nasıl?
Avusturya'da tren istasyonlarında Krobek diye bir yere geldik. Le Krobek. Yani şu an. Kruvasanları göstereyim. Ne kadar verdin?
Toplam ha, kruvasan üç otuz.
Kruvasana? Ee, Antep fıstıklı kruvasan aldık. Bir tanesi üç euro. Filtre kahve de iki euroydu. Şöyle göstereyim. Şimdi deneyeceğiz.
Dönercilere de bakıyorum bu arada.
Arkadaşlar burada bir parka geldik. Şimdi burada kenarda oturacağız. Herkes oturuyor ama çok soğuk. Ama buradakiler kısa kollu falan giyinmiş. Dedik Cemre'yle de konuştuk. Acaba kışın ne kadar soğuk oluyor da bunlar böyle giyiniyor. Biz çünkü benim altımda body, hırka, ceket ve bu şey var. Hala üşüyorum. Anlamadım. Ada abla. Cidden güneşleniyor abla. Ciddi mi? Arkadaşlar şu manzaraya bakın.
Genau.
Şimdi burada iyi şeyler var, burada kötü şeyler var. İyi şeylerden yaptığın şeyleri buraya, kötü şeylerden yaptığın şeyleri buraya koyuyorsunuz. Sonra cennete mi gidiyorsunuz, cehenneme mi gidiyorsunuz diye bakıyorsunuz. Bu da büyük olan pilgrimage, hacca gitmek yok abi. Para harcıyoruz şimdi ya. Harcıyorum ama çok değil.
Hayır, o şeye e, derneğe falan para bağışlamak o.
Mesela yaptım ben bir kere. Ama hep değil. O yüzden koymuyorum. Bu da yok. Sabırsızım. Okey. Okey, bu da okey. Okey.
Evet. İtalya maalesef. Evet, zaten bu niye kötü bir şey anlamadım ben. Hayır.
Maddiyata önem vermek işte yani.
Neyse geldi. İtalyanlar, İtalyanlar öldü arkadaşlar.
Dünyevi şeyler.
Düşünüyorum arkadaşlar. Ben cehenneme gittim. Arkadaşlar bu Avrupalılar işlerini bilmiyorlar. Bir mangal yapacaklar burada. Of, enfes enfes. Ama çok güzel. Burası neresiydi Cemre? Hofburg'muş. İşte oraya gelin. Ben konumları aşağıya yazacağım zaten. O şekilde beni Cemre götürüyor şimdi, buraları gezdiriyor. İtalya'yı gezdik, şimdi Viyana.
Aha, İtalya'yı sanki kim gezdirdi?
<laughs> Allah. Size buraları da gezdireyim arkadaşlar. Ben bayağı bir güneşlendim ya. Sabah bayağı soğuktu da şu an o kadar sıcak ki. Şimdi gezelim size etrafı. Güzel. Burada çok ata binen var arkadaşlar. Onu fark ettik. İtalya'da da var ama çok az. Arkadaşlar Viyana'da e, yemek yeri olarak Figlmüller en çok öneriliyor. E, ve oraya gittiyseniz salatasını yemeyi kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar, biz kalacağımız otele geldik. Otel gibi değil de Airbnb gibi yine bu da. Şimdi bir e, bakkala gidiyoruz. Su falan alacağız. E, bugün biraz dinleneceğiz. Üç gün iki gece kalacağız zaten. Birazdan da evi gösteririm size. Turlarız. O şekilde biraz buradaki yolu göstereyim size o sırada.
Arkadaşlar, e, Türk yeri bulduk ve ben mercimek nar ekşisi, e, bir de mercimek çorbası değil, tarhana çorbası falan aldım. Cemre bana çok garip bakıyor ama İtalya'da bulamıyoruz arkadaşlar. Hatta tahin pekmeze kadar baktım da o kadarını taşıyamam. Çay çok pahalıydı, yoksa alacaktım. E, ama çay getirmiştim zaten. O yüzden çok da içmiyoruz. Ama alınabilirdi, özledim. Çünkü demleme şey çaylarından yapıyoruz biz genellikle İtalya'da. Ama kısırlık bulgur Cemre'ye getirmiştim. Nar ekşisini aldım. En mutlu günüm olabilir burada. Yurt dışında benim. Çok iyi. Oda turu yapalım. Böyle biraz karanlık çıkıyor. Şöyle. Ben varım. Şimdi size manzarayı da göstereyim. Öyle. Çok tatlı. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi Schönbrunn Sarayı'ndayız. Şöyle çekeyim.
Zwar teuer, muss man den natürlich auch mehr, ne? Aber ist trotzdem teuer.
Die alte nimmt da keiner mehr weg von dort in der Schweiz.
Nee.
Ja, kann aber wenn der, ja, wenn der Klimawandel kommt, dann spritzt es irgendwann an und
Wenn du mehr streust, ist er auch weg. Naja, das sowieso. Lang. Aber hier kurzen Löckchen rum schon.
Şimdi buranın e, manzarası eşliğinde yürüyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Yani Avusturya'da çok yeşillik alan var. İtalya'da da ben aslında Toskana bölgesinde kalıyorum. Yeşillik e, bölgesinde kalıyorum ama bu kadar yeşillik alan yok. Çok beğendim burayı. Çok güzel. Arkadaşlar Avusturya'ya gelmek aklınızda varsa kesin gelin. Çok güzel ve buraya kesin uğrayın. Baksanıza. O kadar güzel ki. Bayıldık buraya. Şimdi en tepeye çıkacağız. Oradan da manzara çok güzel gözüküyormuş. Bakalım. Burasının içerisi ücretli. Onun ücretine daha bakmadık ama etrafındaki o yeşillik alanları geziyoruz şu anda.
Arkadaşlar şimdi en tepesine geldik. Bakın. Diğer manzarayı göstereyim. Labirentimsi bir yere girdik arkadaşlar. Buraları da göstereyim size. Bayıldım ben böyle orman tarzı yerlere bayılıyorum. Şöyle. Çok güzel. Ya seviyorsanız böyle doğallık falan, Avusturya çok iyiymiş bu konuda. Arkadaşlar şimdi burada kahvaltı etmeye geldik. Türk kahvaltısı aldık. Ne zamandan beri? Bir de e, şey yazıyordu. Yunan yoğurdu yazıyordu. Yoğurt Yunanların değil arkadaşlar. Bakalım. Cemre de avokadolu aldı. Ya ben Türklüğümü belli ediyorum ya. Vallahi belli ediyorum. Arkadaşlar az önce gazi oldum. Ya Cemre iki dakika beni boş bıraktı. Ben de Albertina'yı gezeyim dedim. Bu Before Sunrise'ın çekildiği yeri. Çok da güzel yerde. Arkadaşlar iki dakika olmadı. Kaldırımı video çekerken görmedim. Çat diye düştüm. Avrupalıların hiçbiri yardım etmedi. Sonra Koreliler, Japonlar bana direkt ıslak mendille şey peçete verdiler. Islattılar falan. Onları buradan öpüyorum. Avrupalıları. Arkadaşlar Belvedere Sarayı'ndayız şu anda da.
Belvedere'ymiş.
Belvedere Sarayı'ndaymış. Tamam, şurası böyle. Şimdi şurada şu şekil şeyler var. Gezdireyim biraz. Düşüşümden sonra hala ayaktayım ve geziyoruz. Aa, akşama Mozart konseri şeyini aldık. Öyle. Buna gideceğiz. Çok istiyordum zaten. Piyanoda çaldım. Çok merak ediyordum. Ee, o yüzden çok güzel oldu benim için de. Şöyle. Evet arkadaşlar, o ünlü yere geldik. Dönme dolaba. Before, Sun, Before Sunrise'daki yere de. Arkadaşlar neredeyiz? Dönme dolabın oradayız.
Burada başka oyuncaklar falan da var. Çok güzel, çok tatlı bir yer. Before Sunrise dizisine, e, filminin e, geçtiği yerlere bir bir biz de gidiyoruz. Arkadaşlar size asıl en önemli şeyi burada yemek yemek istediğinizde McDonald's'a gelin abi. iki euro, üç euroya alın bir şey. En güzeli. Bir de burada e, sokaklarında su doldurma yerleri var. Böyle. Bir dakika şöyle geçeyim. Bedavaya su içiyorsun abi ya. Ben de doldurayım hem. Böyle. Ama gezmek için para harcayıp yemek için harcamak istemiyorsanız McDonald's en iyisi. Arkadaşlar şimdi operadan çıktık. Çok beğendik. Yani bu binadaydı. E, fotoğraf ve video çekmek yasaktı ama e, biz çektik. Birkaç kişi de çekiyordu. Onları da paylaşacağım biraz. Ama çok beğendik. İtalya'da da e, bir, bir tanesine gitmiştim. Onu da çok beğenmiştim. Bunu da çok beğendim. Evet arkadaşlar, tatilimizin son günü. Şimdi de e, oteli boşalttık. Son birkaç yer kaldı. Orayı da gezip sonra tren istasyonuna gideceğiz. Benim altıda trenim var. Cemre'nin de beşte uçağı var. Cemre şumu İstanbul'a yolluyorum. Ben Floransa'ya geri dönüyorum. Arkadaşlar şimdi biraz dinleniyoruz. Manzaramıza bakın. Bavuldan çık. Az önce tam geziyorduk. Sonra benim yan odamda kalan kız mesaj attı. Ve e, İtalya'dan herhalde Paskalya'dan dolayı bir yere gitmiş. Kapıyı kilitlerken kapının anahtarını kırmış. Ve ne zaman geleceğimi sordu. Şu anda onu halletmeye çalışıyorlar. İnşallah yarın sabaha kadar o olay çözülür. Yoksa e, evsiz kalacağım. Şu an onunla uğraşıyorum. Çok sinirlendim.
Arkadaşlar bu videoyu da e, Viyana'da son günümüzde Türklerin e, çalıştığı bir dönerciyle kapatmak istedim. Evet, e, bu videoyu büyük ihtimalle siz şu anda yirmi yedisinde izliyor olacaksınız, yirmi yedi Haziran, ama bu video e, Nisan ayı falan gibi çekildi. Bayağıdır hiçbir video editleyemiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. E, şimdi ben şöyle bir karar verdim. Yaptığım videoların sonuna gittiğim yerlerle ilgili önemli şeyleri size söylemek istedim. Yani siz ne yapsanız daha iyi olur. Bir tavsiye niteliğinde e, kısa videolar çekmek istiyorum. Mesela geçen gün Amsterdam'daydım ve Amsterdam'da biz iki kere basılması gerekiyormuş. İşte bir binerken bir çıkarken. Eğer çıkarken de basmazsanız ceza yiyorsunuz yirmi euroluk. E, biz de bunu e, Amsterdam'dan döndüğümüzde fark ettik. Böyle yapsanız iyi olur. Yani nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Onunla ilgili bir e, kısa bir konuşma yapmak istedim. E, bu videonun öncesi vardı, part bir. E, orada da biz Floransa, zaten Floransa'da yaşıyorum. Ya Floransa ile ilgili videoyu zaten daha böyle Erasmus'tan sonraki süreçteki o e, videoda anlatmak istiyorum Floransa'da geçen günlerimi. Ama biz de o sırada Pisa'ya da gittik, e, Roma'ya gittik, bir de en son Viyana'ya gittik. E, onlarla ilgili küçük küçük şeyler söylemek istiyorum. Şimdi e, Roma e, bence Viyana en pahalısıydı. Zaten e, Viyana, Prag gibi yerler bir tık daha tuzlu yerler oluyor arkadaşlar. Ama ne yapabilirsiniz? Onlarla ilgili birkaç tavsiye vereceğim. E, şimdi biz Viyana'ya gittiğimiz zaman Paskalya olduğu için marketler açık değildi. Genellikle Erasmus öğrencileri e, daha çok gezmeye para harcamak istediklerinde şu şekilde davranıyorlar. Market alışverişi yapıyorlar ve bu market alışverişi gittiği kişi sayısı kadar bölüşüyorlar ve daha uyguna geliyor. Çünkü eğer dışarıda yemek isterseniz on ile yirmi euro arasında e, bir yemek fiyatı çıkıyor. Ama siz eğer market alışverişi yaparsanız, biz geçen gün dört gün mesela Sude ve ikimiz e, Paris'teyken toplamda kırk euroya e, alışveriş yaptık dört günlük için. E, iki iki bölündüğümüzde kişi başı yirmi yirmi beş euro falan civarına gelmişti. E, bu daha uygun oluyor. Tabii ki e, yöresel lezzetlerini de denemek istediğiniz şeyleri deneyebilirsiniz ama hem sabah kahvaltısı, öğle, akşam kahvaltısı derken sürekli bir on altı on yedi euro vermek insanı zarara uğratabiliyor. Bir de Erasmus'taysanız e, ya da birçok yeri gezmek istiyorsanız çok büyük paralar gidebiliyor. Viyana'da biz Paskalya sürecinde olduğu için bunu çok yapamadık maalesef ki. Hatta e, Cemre ile markete e, bulmakta çok zorluk çekmiştik. Ve Viyana'nın yemek fiyatları bir tık daha pahalıydı. Fakat eğlenceliydi, evet, çok e, biraz para harcandı ama e, güzel e, bir e, Avusturya güzel bir ülkeydi. E, yeşillik alanının fazla olduğu, işte saraylarının çok olduğu e, bir şey e, ülkeydi. Benim İtalya'dan sonra gittiğim ilk e, Erasmus'taki farklı ülkemdi. E, ben çok beğendim. İlk gittiğimde ilk şey yapamamıştım. Çünkü ben hep böyle Batı ülkelerini, İtalya olsun, işte İspanya olsun daha çok böyle seveceğimi düşünen insanım. İlk gittiğimde ilk gün böyle ya acaba mı demiştim ama sonrasında o bahçelerini, saraylarını görünce cidden çok güzel. Ee, bir tek işte dediğim fiyat konusunda tuzlu olduğu için bir tık o zorlayabilir. Ama e, zaten listeye atacağım aşağıda da. Önceki videoda da var. E, aynı zamanda videoların üstünde de yazıyor. E, ve eğer Instagram'dan ve e, TikTok'tan da takip ederseniz e, nereleri gezdiğimi de görebilirsiniz arkadaşlar. E, Roma konusunda uyarabileceğim şey Pompi dediğim o tiramisu var. Onu kesinlikle deneyim bence. Ya böyle hafif ve güzel. Ben pistakyolu Antep fıstıklıydım. Ee, Cemre sade olanı yedi. O da çok güzeldi. İkisini de denedim ve cidden çok güzeldi. Hafifti. Kahveleri yine uygun. Ee, Viyana'da evet. Şimdi İtalya'da kahve ve kruvasan fiyatı çok daha uygun. Viyana'da bir tık daha pahalı ama Paris'te kahve fiyatı daha mesela pahalıydı arkadaşlar. O yüzden kıyaslayınca çok da uçuk değil kahve kruvasan fiyatları. Ee, Roma'da aynı zamanda şey e, tarihlerine bakın arkadaşlar. Bazı günler haftanın birkaç günü olabiliyor. Cuma diye hatırlıyorum ama çok emin değilim. O Trevi Çeşmesi boşaltılıyor ve temizleniyor ve tatilinizi yaparken böyle bir Trevi Çeşmesi'ni görmeye gittiğinizde böyle bir durumla karşılaşmak istemezsiniz. O yüzden e, onları araştırıp gitmeniz daha iyi olur. Ve aynı zamanda bazı müzeler e, bazı günler ücretsiz olabiliyor. Bunları da araştırın. Önceden müze e, biletlerini alın. Çünkü bizim yine en çok sıkıntı çektiğimiz noktalar bunlar oluyordu. Çok sıra beklediğimiz ya da sold out olduğu zamanlar oluyordu. E, Van Gogh Müzesi'ne giremedik biz mesela Amsterdam'da. Çünkü biz öncesinde orada alabileceğimizi e, bakmıştık. Meğerse sold out olmuş hepsi. E, o yüzden o hayal kırıklığı olmuştu bizde. O yüzden önceden biletlerinizi almanız e, daha iyi olur. Bir de ücretsiz e, işte öğrenci indirimi var mı onları da detaylı bir şekilde araştırıp alırsanız daha iyi olur tabii ki. Ee, onun dışında söyleyeceğim. Evet, yanınızda bozukluk. Yani kart, tabii ki kredi kartı kullanıyoruz artık ya da yani Türkiye'den geldiğinizde büyük ihtimalle yüz euro, iki yüz euro gibi şeyler getiriyorsunuz. elli euro ya da yanınızda on euroluk, beş euroluk hatta bozuklar olsun, hatta coinler de olsun. Çünkü bazı lockerlar ya da tuvaletler burada arkadaşlar e, paralı. O yüzden mesela Paris'te bir buçuk euroydu. Roma'da elli e, coin'di. O yüzden e, bunları e, bunlar için hazırlıklı olun. Bunları söyleyebilirim. Pisa için, Pisa zaten küçük bir e, şehir.
E, Pisa'ya uğradığınızda Pisa'dan Lucca'ya geçin arkadaşlar. Ben onu sonradan dayımla yapmıştım. E, Cemre ile o gün fırsatımız olmamıştı. Çok yağmurluydu. Pisa'ya uğradığınızda e, Lucca'ya ya fiyatını çok hatırlamıyorum ama çok pahalı değildi diye hatırlıyorum. Yani iki kişi dokuz euroya mı ne almıştım? Ya da bir kişi miydi? Yani çok pahalı bir şey değildi. Lucca'ya da geçin. Lucca da böyle adalar gibi, böyle tatlı küçük bir kasaba gibi bir yer. Ben de orayı da çok sevmiştim. Yani bu video ile alakalı şu anlık bu kadar söyleyebileceklerim. Ee, ya ikisi de, yani Roma'yı da çok sevdim bu süreçte. Avusturya'yı da cidden en çok sevdiğim yerlerden biri olabilir gezdiğim yerlerden. Zaten sonraki videolarda bu haftadan sonra düzenli atılır. Çünkü artık farklı ülke sezonumu Erasmus'ta kapadım. Artık İtalya'da birkaç yeri gezeceğim. En son yolculuğum Paris oldu. Onların hepsinin videosu şu anda çekili. Onları da editlediğimde sizlerle buluşturacağım. İyi izlemeler.